Hadi durma ve kalk artık ayağa. Arala bir defa da olsa ömür penceresini. Sonra da açıp gözlerini dünyaya. Seyret şu cihanın sonsuz güzelliklerini. Göğe kaldır başını da bir bak. Görüyor musun o masmavi huzuru? Mazide yaşadıklarını artık ardında bırak. Güzel günler yakınken geçmişe dönmek olur mu? Kimi hayalleriyle yaşar, kimi ise hayallerini. Bil ki bu hayat ancak vazgeçmezsen senindir. Bundan sonra bir an bile düşünme kaybettiklerini. Pişman olacağın tek şey vazgeçtiklerindir. UMUTSUZCA YAŞAMAK yakışmaz ki insana. Hayatın her anında bir mucize saklıyken, her yeni gün bambaşka bir iz bırakır hayatına. Kıymetini bilmeli insan hayatı yaşıyorken.